Evet, şimdi çocuklar beşinci sorudayız. Artık bu soruda yine az önceki soruya benziyor aslında ama e, makara yok fakat iple bağlı olan bir cismimiz var. Ve şekildeki sistemde yatay düzlemin ve cisimlerin arasındaki sürtünme katsayısı K. Yani hem burada hem de burada ne var? Sürtünme kuvveti var. iki M kütleli cisim hareket ederken F kuvvetinin büyüklüğü T ip gerilmesinin on katı olduğuna göre iki M kütleli cismin ivmesini veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada M kütleli cismim bir kere hareket edemeyecek çünkü iple bağlı, değil mi? Yani x ekseninde bir hareketi söz konusu değil. Alttaki nesne e, hareket etmeye başladığında F kuvveti sayesinde üstteki nesneyi sürtünme kuvvetiyle kendi yönünde bu tarafa doğru sürüklemek isteyecek. Yani M kütleli cismi bu sürtünme kuvveti, iki yüzey arasındaki sürtünme kuvveti bu tarafa doğru hareket ettirmek isteyecek. Şimdi onu çiziyorum. Bakın bu sürtünme kuvvetim. Başka hangi kuvvetim var? Bu tarafa doğru solda olduğu için ip gerilmesi, sola doğru ip gerilme kuvvetim var. Bütün kuvvet diyagramlarını çizeceğim. Az önce e, Muammer'di galiba, değil mi? E, şey istedi Morkoç. Kuvvet diyagramlarını da çizin dedi. Madem öyle dinamikte de ayrıntılı bir şekilde kuvvet diyagramını göstereyim. Peki bu cisme başka kuvvet etki ediyor mu bu sistemde? Evet. Yer tarafından çekiliyor. Yer çekimi kuvveti var. Bir de zemin tarafından itiliyor. Zeminin normal kuvveti var. Toplam bakın dört tane kuvvet. Her birini yazıyorum. Normal kuvvetim, sürtünme kuvveti, ip gerilmesi ve son olarak cismin ağırlığı. Şimdi bunlar da bu cisim için y ekseninde aşağı yukarı hareket ediyor mu? Etmiyor. Yani y eksenindeki net kuvvet ne çıkmalı çocuklar? Sıfır. Y ekseninde neler var? N vektörü ve yer çekimi kuvveti var. Bu ikisinin toplamının sıfır çıkmasını istiyorum. Böylelikle aslında ne bulurum ben? N'in eksi G'ye eşit olduğunu. Bu bir. Bunlar zıt büyüklükte ama zıt yönlü eşit büyüklükte kuvvetlermiş. Yani N'in büyüklüğü G'nin büyüklüğüne eşittir diyebilirim. Peki x ekseninde kuvvet var mı? Bakıyorum. X ekseninde iki tane kuvvetim var ama ip gerileceği için x eksenindeki net kuvvet de ne çıkacak? Sıfır. X ekseninde neler var? T ip gerilmesi artı ne diyeceğim? Sürtünme kuvveti. Bunların toplamı da yine sıfır çıkacak. Böylelikle ip gerilme kuvvetine ne diyebilirim? Sürtünme kuvvetinin tersine eşittir, eşittir diyebilirim. Büyüklükçe aynılar ama birbirleriyle, birbirleriyle zıt yönlüler. Yani e, burada M kütleli cismin hareketsiz olduğunu, dolayısıyla ivmesinin de x ekseninde ve y eksenindeki ivmelerinde ne olduğunu biliyorum, sıfır. O zaman T eşittir F S'den bir kere sürtünme kuvvetini bularak T'yi bulabilirim. Hadi bulalım şurada. Sürtünme kuvveti K çarpı yüzeye Dik olan normal kuvvetim kadar. Normal kuvvetin büyüklüğü neye eşitmiş? G'ye. O zaman buraya geldim. Ha, bunu sakın yazmayın. F S eşittir K çarpı N ifadesi doğru değildir. Çünkü o zaman sürtünme kuvvetiyle N'in aynı yönlü olduğunu kabul ediyorsunuz. K negatif bir sayı olamayacağından pozitif bir sayı olduğu için e, sürtünme kuvvetiyle N vektörü aynı yönlüdür demiş oluyorsunuz. Aynı yönlü değiller. O yüzden böyle bir ifade yazamam. Aman dikkat, bu yalan. Sadece büyüklüğünü hesaplarken kullanabilirim. F sürtünme K çarpı normal kuvvetin büyüklüğü. E, o da K çarpı G'nin büyüklüğü. O da K çarpı ne kadardır? M G kadardır. Tamam. Bu kenarda dursun. Bunu da hesapladım. Şu da şurada dursun o halde. Cepte. İkinci cisim için kuvvet diyagramlarını çizelim şimdi. Farklı bir renk kalem alayım. Pembe alalım hadi. İki numaralı cisim. Şurası sürtünmeli. Onu unutmayayım. Ona göre de çizeceğim. Ee, neye sahiptir arkadaşlar? Bunun üzerine etki eden bir kendi ağırlığı vardır aşağı doğru. iki M G büyüklüğünde. İki, üstteki nesne iki M kütleli cisme tam şu noktadan ne yapar? Bir kuvvet uygular aşağı doğru. Bir de bunu çizdim. Sonra ne var? İki yüzey arasında bir sürtünme kuvveti vardı. M kütleli cisim için bu sürtünme kuvveti artı x yönünde ise iki M için etki tepki prensibine göre eksi x yönünde olacaktır. Yani M ne yapmasını istiyor? iki M kütleli cisme takılıyor. Onu artı x ekseninde hızlanmasını istiyor. O hareket yönüne ters yönlü bir sürtünme kuvveti uyguluyor. Başka neyim var? Artı yönde uygulanan F kuvvetim var. Başka bir kuvvetim var mı burada? Yok. Ha, bir de var. Evet, şuradaki iki M ile zemin arasında bir sürtünme kuvvetim var. Hop. Ha, tabii ki en son olarak zeminin de iki M kütleli cisme gösterdiği bir normal kuvvet var. Tamam. Topu topu bunlar bakın. Şu isterseniz bu F S ilk baştaki sürtünme kuvvetine F S bir diyelim çocuklar. Hı. Burada F S iki var. Burada F S bir kuvvetim var. Burada yeni bir normal kuvveti var. Buna da N iki diyebilirim isterseniz. Şu da N bir olsun. Hı. Birinci cisim için N bir. Ee, ve geldim. Şurada ne var? Birinci cismin ağırlığı ve ikinci cismin ağırlığı. Yine geliyorum ikinci cisim için kuvvet diyagramlarından yararlanarak. Y ekseninde üzerine etki eden net kuvvet var mıdır? İki M kütleli cisim masadan yukarı fırlamıyor. Masanın içine de gömülemiyor. O zaman Y ekseninde hareket yok. Yani ivmesi, Y eksenindeki ivmesi nedir? Sıfır. O zaman etki eden kuvvetleri yazalım. Aşağı doğru G bir, G iki ve neyimiz var? Yukarı doğru N iki vektörümüz. Bunların toplamının ne çıkması lazım? sıfır. Başka bir deyişle N iki dediğim vektör G bir ile G iki ağırlığının nesine eşittir çocuklar? Eksilisine. O zaman büyüklükçe de birbirlerine eşittirler diyebilir miyim? Evet diyebilirim. G bir artı G iki olarak yazdım bunu. Şimdi gelelim x eksenindeki kuvvete. X ekseninde hareket ediyor mu? Ediyor. O zaman iki M çarpı bir A ivmesine sahip olsun. A ivmesiyle hareket etsin. X eksenindeki kuvvetleri bulalım şimdi. Hangi kuvvetler var? F kuvvetimiz var. F kuvveti artı sürtünme bir ve sürtünme iki kuvvetlerim var. Bunların toplamı neye eşit olacak? iki M çarpı A'ya. Şimdi yönleri devreye sokmalıyım. <clears throat> Bu yönü artı, bu yönü de eksi x'ini de eksi yönde kabul edersem F kuvvetim artı yönlü olduğu için ona artı F diyeceğim. Eksi sürtünme kuvvetimiz ve diğer ikinci sürtünme kuvvetimiz, bunlar eksi yönde. Eksi F S bir, eksi F S iki eşittir iki M çarpı A'dır diyeceğim. Şimdi artık A'yı bulmak kaldı. Bunun için neye ihtiyacım var? Sürtünme kuvveti biri bulmuştum. Biliyorum onu. Sürtünme kuvveti ikiyi bulmalıyım. Peki sürtünme kuvveti iki nasıl hesaplanır? Gelin şu köşeye gidelim. Sürtünme kuvveti için. Biraz tabii kalemimi büyük seçtiğim için başta sığmakta zorlanıyor çözüm alanım. F S iki büyüklükçe K çarpı yüzeye dik olan normal kuvveti kadar olacak. N iki normal kuvvetini ne bulmuştuk? İki nesnenin ağırlığı kadar. İki nesnenin ağırlıkları toplamı M G artı iki M G'den üç M G kadardır. O zaman geldim buraya K çarpı üç M G yazdım. Ha, F S bir ne kadardı? O da bir K M G idi. Demek ki toplam sürtünme kuvvetim artık ne kadar olacak çocuklar? dört K M G. Evet. F'imiz T cinsinden verilmiş. on T'denmiş. T'nin zaten sürtünme kuvvetine eşit ol-, olduğunu biliyorum. Yani on T aslında sürtünme kuvveti ne kadardı? Bakın F S bir K M G idi. O zaman ben bu K M G yerine on K M G yazabilirim. on, on T yerine. Ee, bu da en son şurada yerine yazarsam F'imiz on K M G eksi bakın iki tane, birisi üç K M G, diğeri dört K M G idi. Ama üç, biri özür dilerim üç K M G, diğeri üç K M G idi. Topladım. Eksi dört K M G yaptı. Bu da eşittir iki M çarpı A dersem altı K M G'yi iki M'e bölersem A ivmesi ne çıkacaktır? Çocuklar üç K G çıkacaktır. Evet, cevabımız Edirne'ymiş. Umarım kuvvet diyagramlarını nasıl çizdiğimiz oturmuştur bu soruda biraz. Başka dinamik
Sucuğu ara sıra suyu.
Evet. Umarım kuvvet diyagramları dinamikte birazcık oturtmaya başlamışızdır. Yine işte istek üzerine e, denge konusunda, çembersel hareket konusunda ve dinamik konusunda kuvvet diyagramlarını göstereceğim. Ayrı ayrı bir video, birer video efendim sağ ol canım. Evet. Tekrar ediyorum. Denge konusu için kuvvet diyagramı diye bir video. E, dinamikte kuvvet diyagramları diye bir video ve çembersel harekette kuvvet diyagramları diye bir video çekeceğim. Umarım faydalı olur çocuklar. Hoşça kalın.